Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Popping Sports oynuyoruz. Şu gördüğünüz çöp adamın uzunlarını artık her neyse onu kopararak kaleye sokmaya çalışacağız. Hemen üçgene basarak oyunumuza başlayalım. Şöyle yanan parçası, yanan her parçası diyeceğim ben. Yani yanan her parçasından bastığımız anda şey olacak. O parçası kopacak ve ona göre vücudu aksi yöne fırlamaya başlayacak. Hemen zaten anlamışsınızdır şimdi bakın. Kolu yanıyor. Koluna bastığımız anda şey oluyor. Kolunun fırladığı yönün zıttına doğru kendisini fırlatıyor. Oyun bu şekilde işliyor. Bu şekilde kendimizi kaleye sokmaya çalışacağız. Şimdi hadi be, ne yapabilirim? Yapacak bir şey yok artık, gitti. Baya keyifli bir oyun ya. Baya iyi düşünülmüş. Keyifli bir oyun. Şöyle kopardık. Direkt kalede değiliz. Şöyle yapsam. Sonra böyle yapamadım be. Tüh. Son saniyede böyle dönerken kaleye sokmaya çalışacaktım. Tamam, bu oldu artık. Bu bebek işi. Bakalım skorumuz kaç olacak. <clears throat> Boş kaleymiş burası. Ha bakın, bu boş kale değil mesela. Hop şöyle. Abi düşündüğüm gibi şeyler yapamıyorum. <laughs> Abi kaleci yap, kaleci yap. Kaleden büyük, çok saçma. Hop hop, artık çocuk oyuncağı hop. Hop değilmiş. <laughs> Çocuk oyuncağı dediğim şeye bak. Top kale sonradan hareket ediyor ya. O yüzden biraz zor oluyor. Hop bam. Aa, girmişim yine. Ho. Kaleye bir yerimiz değdiği andaymış lan, kafamı sanıyordum ben sadece. Şöyle atalım. Hadi. Hadi be güzelim. Bam. Kaleciyi de kaleye soktuk ve gol. <laughs> Evet şimdi. Ayak ayak. Kol, mükemmel bir atış. Hop. Hadi be, düşündüğüm gibi olmadı yine. Bu adamın kolu niye şey? Aa, ekranı sallayabiliyoruz. Hafif bir şekilde sarsabiliyoruz. Oha, ne bu, ne böyle?
You put the cube in execute termination
Allah Allah. Ekranı da sarsma olayı falan varmış. Ona hiç dikkat etmemiştim ben. Bu artık bebek oyuncağı bizim için. Tamam. 3 parçamızla birlikte kaleye girdik. <laughs> Şöyle. O ne lan, ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Niye öyle bir kaleci tuttunuz? Hop. Hadi be. Dur bir dakika. Tamam tamam. Hadi hadi hadi.
Yellow card red.
Hadi be, bakın tam düşündüğüm yapmaya çalışmıştım. Gördüğünüz gibi sol taraftaki o beyaz şey çarpınca da fırlatabiliyorsunuz. Şöyle, bu zaten çok basit artık. <laughs> Kaldık yine. Ha? Ya! Kalamadık. Bu ne oğlum? Hop hop. Tablette oynamaya çalıştım ben bunu. Oha, çok güzel oldu. Olmadı. Bu nasıl şans? Tablette oynamaya çalıştım ben bunu. Tablette ne oldu biliyor musunuz? Tablette çok saçma bir şekilde ekran böyle saçma salak hareket etmeye başladı. Böyle cızırtılı mızırtılı bir şeyler oldu ekranda. Anlatamayacağım garip garip efektler belirdi ekranda. Unity ile ilgili bir şey olsa gerek. Bu Nvidia'dan beklemezdim ama şaşırdım. <laughs> Bu yine fantastik garip kaleciler var. Bu ne abim ya? Böyle kaleci mi olur ya? Fırlat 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 top hadi. Hop.
2, 1.
Hadi. Ah. Bakın öyle bir şeyler yapabiliriz aslında. Hadi. Hop.
Leading store devotion.
Ha, bunu yaptık. Tamam. Sakin. <clears throat> Çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli. Ne oldu? Reklam mı giriyor? Ha, reklam da yok oyunda ha. Hadi hop. <gasps> Hadi hadi. Hadi.
3.
Yes! Yaptım. Böyle sağ sol falan bir şeyler yaparak da yönlendirebiliyoruz topu.
Proceed.
Bu kale ters. Neyse basalım. Oğlum ters kaleye nasıl sokayım ben? Hoppam.
3, 2.
Aa, bu diğer taraftan giriliyormuş. Ulan ya kale ters derken ben aşağıdan girilmez sanıyordum. Hadi. Tamam şimdi. Şimdi diyorum da bir şey yapamam ki. Aha. Hadi. Hop. Ya hadi be tüh.
3.
Hadi yeniden.
Ready? Proceed.
Hop hop. Mükemmel bir gol. 4 parçasıyla birlikte kaleye giriyor. 9 saniyeyle birlikte. Hop. Bam. Bunu da atalım. Güzel. Yay.
Ready?
Start.
Proceed.
Bu ne oğlum ya? Aha bakın. Odamın üstünde yeşil bir şey var. O ne oluyor acaba? Böyle yapalım. Böyle yapalım. Ha! Aa! Çok şey. Oradaki parçama çarptım.
1.
Şu etrafa basma olayıyla yönlendirmeyi hala çözemedim bakın. Rastgele basıyorum ama.
Motion.
Ah tamam. Bir an şey yaptım. Kalenin girişi nerede diye düşündüm.
Ready? Proceed.
Bakın, arka taraftan sokacağız yine. Hadi ters dön. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir atış. Değil mi lan?
3.
Değilmiş.
1.
Ay nasıl yönlendiriliyor? Aa bak tam da giriyordu kaleye. Çok saçma.
Ready?
Hop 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 hop.
Proceed.
Yay. Lan hep kaleyi şu taraf sanıyorum ya, girilecek yer. Bu taraf sanıyorum her seferinde. Ama yine dev adam. Ne yapacağım? Sensörü kullanmaya çalıştım da. Aha. Ana bu ne lan?
3.
Ne oldu? O da kafası da onun kafası da sarı oldu.
You put the cube in
Oyunu hala çözemedim aslında var ya.
Proceed.
Çeşitli şeyler yapılabilir muhtemelen. Ah tamam.